Bak Erdem, burada neler varmış bak. Büyük sürprizler varmış. Neli bunlar? Hello Kitty'li. Ha?
Ayırdın mı?
Yok, almayalım. Onlardan bir şey çıkmıyor ya. Bak burada da senin evdeki oyuncaklardan varmış bak. Aynısı bak.
Sen kendim yapsana.
Aa, maske. <laughs> Çok güzelmiş. Başka neler var?
Aa bak. Aa bunlar bu
Evet. Başka?
Bak.
Bak burada fil de varmış. Bak.
Fil.
Aa, hareket ediyor. Bu çok güzelmiş Erdem. Gel, başka neler varmış bakalım. Ağzını açıp kapatıyor. <laughs> Tamam, onu da koy. Hadi gidelim mi artık? Kırtasiyeye gidiyoruz. Hadi.